Evet arkadaşlar, duş başlığı değiştirirken dikkat etmeniz gereken önemli bir husus var. Hemen şurada gördüğünüz, bakın burada fabrika hatası kalıntılar var. Plastik kalıntılar. Bunlar sizin contaya zarar verir. Onu net çekmeye çalışalım. Bakın bu şekilde gösteriyorum. Bu contaları bir taş yardımıyla ya da bir yere sürterek bu şekilde bu kalıntıları düzleştirmeniz gerekiyor. Yoksa sizin contaya zarar verir ve buradan su kaçırır. Erken zamanda su kaçırır. Ömrü bir yılsa 3 ayda ömrü biter. Bakın, duş başlıklarını değiştirirken burasına dikkat edeceksiniz. Şu an elime batan herhangi bir yer yok. Şöyle göstereyim, biraz önceki yerler nasıldı, şimdi nasıl. Sadece küçük bir sürtmeyle takarken burada conta var zaten, biliyorsunuz o conta boruda. Böyle pütürlü bir yere sürtmeniz yeterli. Bakın böyle elinizi sürttüğünüzde oraya herhangi bir şey batmayacak. Parmağınıza herhangi bir şey batmasın. Daha uzun süre kullanabilirsiniz. Düzgün oldu şimdi. Bu fabrikada yapılırken tabii normal. Evet, duş başlığı değiştirirken dikkat etmeniz gereken en iyi önemli özellik bu. Bir de contasını takmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.